Merhaba değerli izleyenler. Evet, bugün Ordu Akkuş ilçesindeyiz. on beş Temmuz anma programı yapılıyor. Yine yanımızda Yavuz Erler ve Metin Erler'le beraberiz. Bugün çok önemli bir gün. on beş Temmuz Milli Bayramımız. Evet Metin Erler, buyurun efendim.
Bugün burada on beş Temmuz anma programındayız. Biraz hüzünlüyüz. Ülke tarihimiz için, milli beraberliğimiz için, milli birliğimiz için burada can vermiş şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Bu dava büyük bir dava. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet Yavuz Erler.
Evet, bugün on beş Temmuz Akkuş Ordu Evin, e, Öğretmen Evi'ndeyiz. İlk defa e, burada geçiyoruz on beş Temmuz'u. E, tabii ki bir yanımız hüzünlü ama bir yanımız da e, böyle asil bir e, milletin evladı olduğumuz için e, gururlu. Allah ölmüşlerimizden rahmet eylesin. Bir daha böyle bir e, karanlık gecelerde e, bizi Allah e, sınamasın e, diyorum ve e, öyle teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün saat üç gibi e, Akkuş halkıyla beraber kaymakamımız ve belediye başkanımızla beraber güzel bir yürüyüş yaptık. E, çok güzel oldu. E, buradan bize katılan Akkuş halkımıza çok teşekkür ederiz. E, kaymakamımız ve belediye başkanımız İsa Demircimiz teşvik ettiler. Birazdan programımız başlayacak. E, bizi izlemeye devam ediniz.
Ses kaydı alıyor mu hala? Zaten müzik koyacaktım araya. Şey...
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde devletimize ve milletimize karşı başlatılan menfur darbe girişimi aziz milletimizin şanlı direnişiyle etkisiz hale getirilmişti. Tankın, topun, uçağın karşısına yüreğiyle dikilen aziz milletimiz istiklaline uzanan hain elleri kırarak istikbaline sahip çıkmış, bir kez daha tarihe adını yazdırmıştı. Milletimizin şanlı direnişinin yıl dönümünde hain darbe girişiminin faili olan ihanet çetesini bir kez daha kınıyoruz. on beş Temmuz gecesi cesaretleriyle, Kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazan kahraman şehitlerimizi rahmetle, canını hiç tereddüt etmeden ortaya koyan gazilerimizi minnetle anıyoruz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirleri ve kıymetli misafirlerimiz, on beş Temmuz şehitlerini anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı için burada toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu, İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokol konuşmaları, şiirlerin, kompozisyonların okunması, sinevizyon sunumları, konuşmaların yapılması, marşlar, ezgiler, kapanış. Sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, on beş Temmuz şehitlerimiz ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı Akkuş Halk Eğitim Merkezi Usta Öğreticisi Emrah Kalender yönetiminde söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Larda yüzen al sancak, sönmeden yurdum üstüne tütemez olacak. Dir o benim ancak çatma kurban olayım. Çevrelerin edasıyla kahraman ırkı
Şimdi Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere Abdülhamit Camii müezzin kayyımı Ömercan hocamızı, ardından da dua yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın Fikri Göncü'yü kürsüye davet ediyorum.